Şenlik Caddesi'ndeki bankanın önünde silahlı soygun gerçekleşiyor.
Adrese intikal ediyoruz, tamam.
Atın silah polis!
Melih!
Kapat kepengi!
Melih'i o adamlara bırakmayın Hüsnü. Orası her an can pazarına dönebilir.
Galiba bir yolu var.
Herkes pozisyon alsın.
Ya Hüsnü ne olacak peki? Hüsnü ne olacak?
Ne yapın edin çıkarın oradan, tamam mı?
Ah! Şu an önümde bina yıkacak kadar güçlü bir bomba var.
Bomba mı?
C dört en az bir kilo.
Bu hesapta yoktu.
Çık oradan hadi. Hadi kaç, kurtar kendini çabuk.
Bir deneyeceğim şansımı baba.
Bak sana söylüyorum. Duyuyor musun beni? Hemen çık oradan.
Konuşmayın, duvar dibine dizilin hadi. Hadi!
Şşş. Alo. Mesut.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Yetişemedik Hasan abla biz. İlacıydı, tedavisiydi. O sırada görücü geldi bana.
Başta baba yok, ana da olmayacak. Bir kız çocuğunu kime emanet edeyim ha?
Anne! Anne!
Bugün herkesin hayran olduğu bir yıldızın başka bir kadının daha hayatını mahvettiğini öğrendik.
Ben hiçbir zaman başka bir kadınla yatağımda uyanmadım.
Lan oğlum biz daha dün gömdük lan anamızı. Kudurdun mu?
Şimdi sen de benim karım olacaksın.
Ses çıkarma konu komşu. Ne olur Allah rızası için bırak. Annemi gömdüm toprağa yeni.
Ben istemiyorum, Allah rızası için.
İstemedim ben, yapamadım.
Güvende miyim Ahsen abla?
Piyasa yakında Kanal D'de.